Bak bir tane kalmadı orada, görüyor musun?
<laughs> Evet.
Hemen yarış başladı diyorlar, koştur.
<laughs> Yon-, yoncadan yeme terfi. <laughs> Merinos sakız kırma aldığımız kuzular yaklaşık bir aydır bizdeler. Bugün şu ara bölmeyi kaldıracağız. Anaçları bir araya toplayacağız. Diğer yavrularla birleştireceğiz. Bugün işlem ne usta?
Şu ara bölmeyi açıp kuzuları birleştireceğiz. Annesini ayıracağız.
Kaç aylık oldular şimdi bunlar?
İki buçuk.
İki buçuk.
İki buçuk ay oldu. Yeterli yani, annesini fazla yormaya da gerek yok. Kuzular da zaten diğerlerinden daha hem besili oldular hem şey oldular.
Aldığımız kuzular
Bunlar bunlardan daha bunlar bunlardan daha büyük normalde.
kaç aylık? Dört beş aylık herhalde.
Yok, yok.
Öyle mi?
Onlar bunlar üç buçuk aylık.
Kaç aylık?
Yani şu aldıklarımız üç buçuk aylık. Bunlar iki buçuk aylık. Aralarında aşağı yukarı bir ay var.
Bir ay var.
Aha, bir ay var ama bunlar hani cins gereği diğerlerinin neredeyse iki katı. Bunlar kendini kurtardı. Anneye çok ihtiyaçları yok.
Evet.
Anneyi de bir kendini toparlaması lazım.
Başka zemin temizlemesi yapılacak.
Zemin temizlemesi yapılır. İşte şey yapılabilir. Ee,
Aşı diyordun. Hangi aşıydı?
aşı bu çelerme aşısı deniyor. Da ona çok gerek yok. Alıştılar zaten. Yeme geçişte o biraz sıkıntı oluyor. Aşıyı yapmadan yeme geçirdiğin zaman hayvan da ishal yapabiliyor. Ama hem ishal yok hem de şey yeme geçtiler artık. Yani hem kuru ot, yonca yiyebiliyor. Şey yiyebiliyor. Taneli bitki de yiyebiliyor.
Bolca yoncalarını yiyorlar. Oraya koyduğun yem ne yemiydi kuzular için?
O e, arpa, mısır, toklu yemi karıştırıyorsun. İçerisinde kuzu başlangıç, kuzu büyütme yemi var. Hepsini karıştırıyorsun. Oraya seriyorsun. İşte bak oradan gidiyorlar. İstedikleri gibi yiyorlar. Geri dönüyorlar. Yonca yemek isteyen yoncasını yiyor.
Şimdi dişileri birleştirince e, diğerlerini ne yapacağız? Yani öbür aldığımız karışıklara mı karıştıracağız?
Öbür hamilelerin yanına, hamileler yok, hamilelerin yanına sokmayacağız. Bu biraz bazen şey yapabiliyor, agresifleşebiliyor. Şimdi onlara vurursa sıkıntı, onların son zamanları yanaştı. O yüzden şu yavrularının yanına alırız. Eski yavrularının yanına.
O zaman e, orada Tarkan'ı çıkartacak mıyız?
Orada biraz yok, Tarkan daha koç olmadı. Tarkan şu anda şey on iki, on bir Şubat doğumlu o. on bir aylık falan o işte. on ikinci ayına daha yeni girecek. Bir buçuk yaşından önce koç olmuyor ya.
Hı hı. Şimdi bunlara sen o zaman e, yeniden dölleme ortamını hazırlayacaksın herhalde, öyle mi deniyor?
Ya koça hazırlama deniyor.
Koça hazırlama.
Ha?
O zaman
Koça hazırlama ama şimdi değil. Şimdi e, eğer şey olursa, koçu salarsak bu sefer doğumları Haziran'a geliyor. Haziran'a gelmesi de istenmiyor. Yaz kuzusu, hava sıcak oluyor. Süt çarpması oluyor. O yüzden biraz daha erteleyip şöyle Mart gibi, Nisan gibi koçu salarız muhtemelen. Ee, diğerleri de bir yaşında normalde. Normalde koç alırlar ama bir buçuk yaşında olduğu zaman ilerleyen dönemlerde kasaları daha geniş oluyor hayvanın. İkizlik oranı daha yüksek oluyor. Hayvan daha dirençli oluyor. Dirayetli oluyor. O yüzden şimdi çok bir iki aydan dolayı acele etmeye gerek yok. Onlar bizde anaç olarak kalacak çünkü.
şimdi biz ayarlamasını nasıl yapacağız? Asi'nin e, ikizleri aşırı kilolu. Biz biraz aşka geldik, çok yem verdik herhalde.
Onlara zay- zayıf, zayıf. <laughs> Ya ilk heves, heves işte, evet yani
<laughs> Çok yem verince buraya gelince böyle bolca besledik. Onlar da bayağı bir obeze doğru gittiler.
yani yesinler diye gözlerine bakıyorsun. Aman şimdi başka çobanlar ya çok ot gitti, çok yem gitti, yemesinler, batacağım ben diye düşünürken biz de şimdi hobi amaçlı olduğu için biz gözlerine bakıyoruz. Aman yesinler, aman ne yerler, aman daha fazla yesinler diye. Biraz ölçü kaçtı.
Hı. Onun peki şimdi Leyla'yı onların arasına katınca onun ayarlaması nasıl yapılacak?
Ya şimdi onları ben aşağı yukarı on beş gündür falan şimdi biraz süzülmeye başladılar hafiften. on beş gündür ben onlara e, taneli yemi kestim. Sadece karma yem veriyorum. Artı yonca veriyorum. Yoncayı bol tutuyorum. Yonca o kadar kilo aldırtmaz onlara. Yani ilk başta biz e, diyorum ya hani Mısır'da boldu ya.
Evet.
Mısır'da bol olunca ben biraz Mısır'da çok seviyorlar.
<laughs>
Kıtı kıtı yiyorlar, hoşuma gidiyor diye. Mısır'ı abarttım biraz günde. Yani iki kiloya yakın şey veriyordum onlara. Mısır veriyordum. Mısır da yağlandırdı biraz da şimdi onlar yavaş yavaş önümüzde zaman var. Şimdi Şubat'a, şey Mart'a, Mart, Mart gibi koç.
Kaç, ne zaman katacaksın o zaman? Şimdi koça katmadan önce de özel besleyin diyorlar. Şimdi onun ayarlaması nasıl olacak?
Bunlar zaten bunlar zaten özel beslenmiş. O şimdi şey için zayıf hayvanları arpa vererek güçlendiriyorsun.
Hı hı.
E, koça katımdan önce e, flashing denilen o işte. Yani koça hazırlama. Bunlar zaten dünden hazır.
O zaman sen şimdi e, ne zaman katacaksın koça?
Ya Mart olursa Mart Mart'tan sonra beş ay say işte.
Mart'ta katacaksın.
Mesela hani Mart'ta
O zaman şöyle Şubat Şubat'a kadar sen bunları rölantiye alacaksın. E, dengede gitsinler diye.
yani Mart'a kadar. Mart'a kadar evet.
Şubat'ta da tekrar koç e, koça hazırlık flashing yapacaksın, öyle mi?
Şimdi bak Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz. Bunda ee, şimdi Mart'ta katacağız ama Mart'ın biri gibi bunlar şimdi şey olmayacaklar, hamile kalmayacaklar. Sen Mart'ta katsan bile bunlar Nisan'dan itibaren sayacaksın. Yani Mart'ın sonunu bulur. Ee, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos oluyor. Ağustos bittiği zaman Eylül bir gibi, yani havalar serinlemeye başlıyor ya.
Hı hı.
Eylül doğumu olmuş oluyor. Zaten Eylül-Ekim gibi oluyor. Bir de koyunlar genelde şeyi sevmiyor. Ee, yani Ocak, Şubat aylarında pek şey yapmıyorlar. Koç kabul etmiyor yani. Yani o iki ayı hayvan şey yapmıyor, pek benimsemiyor.
Hı
Şimdi Mart en ideal yani. Mart'ta koyarsak koç işlerini aşağı yukarı Eylül gibi. Şimdi diğerlerinin de o zaman doğumu bitmiş olur. Mesela o e, aldığımız bunların annesi var ya.
hı. Hı.
O da iyice kendini toparlamış olur, dinlenmiş olur hayvan. Yani bir iki ayı çok önemsememek lazım. Şimdi sekiz ayda bir de bizde şu anda hobi amaçlı olduğu için, tam ticari amaçlı olmadığı için yani bir iki ayı çok e, hani bir, bir ay önce hamile kalsın, iki ay önce hamile kalsın, onun derdine çok düşmemek lazım. sekiz ay değil de on ayda olsun, sorun değil yani. İşte hayvanın dinlenmesi, dinlenmesi önemli çünkü <clears throat> mesela şu iki tanesi, bunlar şimdi toklu, ilk doğumu riskli.
Sağlıklı, sağlıklı ilerlesin.
Ee, ilk doğumunu güzel atlatabilirsek bundan sonra bize aşağı yukarı sekiz on yıl bunlar analık yapacak. Yani ilkinde tek olsun, ilkinde üç ay dört ay sonra e, yük alsın. Onlar önemli değil yani. Önemli olan anaç. Çünkü anacı bulmak, yani iyi anaç hazırlayabilmek, iyi anaç bulabilmek sıkıntı. Mesela bu kuzuları aldığımız fiyatın az üzerine, bir lira iki lira üzerine normal hamile koyun alabiliyorduk. Ben tercih etmedim. Niye? Bunları alıp kendin yetiştireceksin. Hani ticari olmuyor öyle ama e, uzun vadede uzun vadede bunlar şimdi bizim daha çok işimize yarayacak. Çünkü hayvanın ne olduğunu biliyorsun. Bak orada hamile aldık. Kaç aylık hamile bilmiyorsun.
Hı hı.
Hayvan daha önceden nasıl bakılmış bilmiyoruz. Ne yedirilmiş, ne içilmiş, hangi aşıları yapılmış, ne olduğunu bilmiyorsun.
Hı hı.
Biraz kumar işi oluyor. Mesela bak hayvan kendini hala bizi yanaştırmıyor. Bir aydan fazla oldu geleli. Hala ürkek. Yani e, daha önceden sürüde ne yaşadı, ahırda ne yaşadı, işte saldırıya mı uğradı, yani kurt saldırısına mı uğradı tarla şeydeyken, e, meradayken, yani o türde ürkeklikleri var. Ne olduğunu bilmiyorsun ama şimdi bunların, bunlar ufak yaştan beri senin elinde büyüdüğü için Bunlar istediğin gibi hazırlayabiliyorsun. Yani istediğin anacı, cinsi de önemli tabii de, e, istediğin anacı oluşturabiliyorsun. Şimdi bunlar Merinos e, sakız karması. Güzelliği ne? Yani bu İlde Frans gibi çok kilo almıyor ama e, ikiz doğum, üçüz doğum. Mesela üçü kardeş, üçüz doğum.
Hı hı.
Şimdi muhtemelen bunlar da hani belki ilk doğumunda değil ama ikinci doğumunda, üçüncü doğumunda üçer yavrulamaya başlayacak. <clears throat> Yani sürüyü bir anda hızlandırabiliyorsun. Sonra güzel hayvan yani iyi bakıldığı zaman e, İlde Frans gibi değil ama yine kilo kilo alımı annesi bizde işte hani annesinin yavruları üçü
Üçüzlerin annesi de bizli. Yıldız. Yıldız çok mülayim de bir de. Yani gerçekten böyle tut- dokunduğun zaman yerinde kalıyor.
yani evet yani evet yani hırçınlığı yok hayvanın, çok sa- sakin.
Yavruları emzirmek istesen emzirtiyor başka yavruları.
Evet. Bu, bu mesela bak mesela bu bizim elimizde büyüdü. İlde Frans. Bu şey, bu da çok asi bir hayvan değil ama e, çok güçlü bir hayvan.
Hakimlik.
Yani bazen iki kişiye ihtiyaç duyuyorsun.
<laughs>
Yani te- tek olmuyor. Mesela diyelim ki tırnak bakımı yapacaksın veya kuzusunu emzireceksin. Tuttuğun zaman gücü hissedebiliyorsun. Yani güçlü hayvan. Tabii o da yediğiyle içtiğiyle alakalı biraz da.
Evet, şu anda bu şekilde, bunlar bu şekilde ilerleyecek ama İlle de Fransa'da inşallah devam edeceğiz.
Tabii ilerleyen ilerleyen evet.
Biraz daha imkanlarımız ilerleyince anaç daha desteklenecek.
Ya şimdi benim benim amacım şu. Yani e, ileride bu işi ticari boyuta çevirdiğimizde şöyle bir şey düşünüyorum ben. Bu İlde Fransa takviye yapacağım. Yani üç dört tane daha yavru bildi, yani kendi elimde yetiştireceğim. Acelemiz yok bununla ilgili. Bunlar bir taraftan yürürken yani çoğalırken diğerleri bu sakız merinos kırmalarını ahırın hizmetlerini yani ahırın masraflarını karşılamak için kullanırız. Yani bunların doğan yavrularını satarız. Bunları damızlık olarak ayıracağım. İlerleyen dönemde sayı çoğaldığı zaman ahırı da iki tane yapmayı düşünüyorum. Yani bir tanesinde sadece merinos ve sakız devam ederken İlde Fransları ayrı bir bölüme koyup orada damızlık olarak. Ya şimdi şunun şeyine baksana, yani iki buçuk aylık kuzu ama yani neredeyse iki ay içerisinde annesine yetişecek. Yani et verimi, şey verimi çok güzel hayvan. İkizlik oranı yüksek. İkiz mesela bak.
İle de Fransızları elli kiloya gelince veriyorlar değil mi bir kesime?
Ya canlı canlı kilo aşağı yukarı işte elli civarı olduğu zaman eğer bıçaklık olarak vereceksen, kasaba vereceksen elli civarı. Ee, bunlar da randıman aşağı yukarı yüzde elli beş, yüzde altmış. Yani elli kiloda aşağı yukarı yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz kilolara çıkıyor bunlar karkas olarak.
Ama bu benim gözümde yazık yani. Bu bunu ete ete vermek işte ben hani kasaplık olarak bunları düşünüyorum daha çok. Yani damızlık isteyen olursa bunlardan da aranıyor damızlık çünkü. Sakız, merinos kırması damızlık aranıyor.
Biz bayağı bir almak istedik.
<clears throat>
Bunların şimdi hikayesini de anlatalım.
Yani
Yıldız'la üç yavrusunun bize gelişi. Sahiplerinin e, ne kadar itinayla e, a, damızlık seçtiklerinin farkındayız. üç yüz dört yüz yavruları oluyor. Bir yıldır talebimiz vardı. Satmam da satmam deniyordu. Ee, <laughs> en son Yıldız'ın bize gelme nedeni e, sahibini kızdırmış.
en son tra- traktörün taksidine sıkışınca
üç yüzlerden e, küçük olanı e, anne beslememiş. Bunu keseceğim dediği için aman kesme bize satla bize geldi. <laughs>
<laughs> yok biraz da traktör taksidine sıkışmıştı.
Traktör taksitine mi sıkışmıştı öyle?
Öyle öyle dediler yani biraz ma- maddi olarak da şeyleri vardı ama asıl sebep işte hani şey ilgilenemem dedi annesi, e, şey yapmamış.
He, olabilir.
Muhtemelen o da sütünün eksikliğindendir yani sütü eksik kalmıştır. Sütü, sütü eksik kalınca
Çünkü sonradan bizim getirdiğimiz kuzuyu da emdi, emzirdi.
ya ona eğer şeyin varsa hani ille de bu hayvan olsun istiyorsan e, zamanın da varsa yani ahırın büyük bir zaman yani kendi zamanının büyük bölümünü ahırda geçiriyorsan e, çok problem olmuyor. Çünkü mamayla tam randıman almıyor yine de bak şimdi diğerlerine bak bunlar mesela aşağı yukarı hepsi aynı tarihte doğdular.
Hı hı.
Ama yıldız taburdan seçiliyor yani.
Evet.
Şey ışık taburdan seçiliyor.
Ya küçüklüğüyle en küçük beslenmeyen.
Bak küçük küçük kalıyor ama ilerleyen dönemlerde onu toparlama şansın var. Mesela yeme düştüğü zaman yemini biraz daha farklı verip <clears throat> biraz daha şey yapabilirsin. Ee, ilk başta zaten anne sütünü aldığı zaman az da olsa üzerini mamayla tamamlıyorsun. Kalan bölümde de işte yem kalitesine göre yem kalitesini biraz farklı tutarsan diğerlerini yetişir yani. Ben yetişeceğine inanıyorum. Çünkü şey iştahlı yani hani iştahsız olsa biraz mızmız olsa yani yiyen hayvan her zaman şey yapıyor bir, bir yerlere geliyor.
Evet. Vaktiyle.
Yemeyen yemeyen hayvandan korkacaksın.
Tamam olsunlar. Bereketlerini gören olalım inşallah.
Yani yemeyen hayvandan korkacaksın. Yiyen hayvandan yiyen hayvan bir şekilde karşılığını veriyor.
Evet, çalışıyor muyuz?
Yani biraz biraz evet.
Başlayalım.
Atlarken çekemedim. <laughs> Heh, kaynaşın. Kaynaşın bakalım. Ama ye, onların yemine gidecek.
Hı?
E, onların yemine gidiyor.
Yemini yesin canım, bir şey olmaz yemini yemesinden.
Şu poşeti de alıverelim orada. Gerçi temizleyeceğiz burayı da.
Aa.
O taraftan bu tarafa geçen olmadı.
Ne taraftan?
Leyla ile Yusuf ile Züleyha hemen atladılar oraya ama.
Şimdi onlar baksana merak. Bak. Yani şey olarak baktığın zaman neredeyse ana, anaç kayboluyor arada, görüyor musun?
<laughs>
Bir de bak şimdi e, kuzuların tamamı emmek için.
Ya. Ay aldık ama yavru da girdi. Heh, yakaladı. Evet, biraz bağıracaklar artık.
Haydi bakalım.
<laughs>
Kapıyı aç canım.
Açıyorum. Evet. Bireysel zamanınız artık başlasın. <laughs> Evet.
Biraz.
Ee, Yıldız'ın uşakları kadar ses çıkarmıyorlar. <laughs>
Emmo ne bağırdın be?
Hadi tahta kaldı. Şimdi bu yerleri temizlerken bunları biraz daha yükseltelim mi? Yemlikleri.
Şu, şu şöyle olacak.
Onun yerine yemlikleri biraz yükseltsek çıkarlar mı yine?
Bu ot için, o şey için. Şunu aslında biraz büyütmek lazım. Şimdi e, sekiz tane yediler, on tane oldular. on tane bunlara dar gelecek.
Uzun, buradaki uzun olanlardan koysak küçüğü Mecnun'un yerine koyarız. Buradaki uzunu alalım.
Onunla, he he, onunla takas yapalım.
Ha.
Küf görüyor musun?
Ya.
He? İşte bu küf sebepsiz ölümlere sebep olur.
Gözlerinde yaşarmalar belki ondandır. Otun altı küf bağlamış.
Yemliğin içeride olmasının zararları. Ne olmuş burada? <laughs> Kuzular dışarıya çıkıyor diye yemliği burada içeriye almıştık. Fakat yemlerin sap, yoncanın saplarını biriktire biriktire biraz da biz on beş tatile bekledik temizlemeyi.
Yoncanın sapları birikmiş.
Bayağı bir birikmiş ve altında küf oluşmuş. Şimdi burayı güzelce temizlenecek. Kireç dökülecek.
Kireçlenecek.
Yani diğer alanlarda böyle bir durum yok. Fakat yemlik içeride olursa böyle bir durum oluşuyor. Şimdi farklı bir sistem oluşturacağız buraya. Yoncayı dışarıdan verebileceğimiz. Burası gayet iyiyken burası çamur. Otlar.
Ot kestiler mi? Ot, ot. Gel. Sen hazırsın.
Ne? Hakikaten gelmiyorlar lan. Onları da mı rahatsız etti kireç?
Geç.
Ya.
Birazdan bir şey.